Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nesine nokta com üzerinden kazananlar on takımına girerek, kazananlar takımına girerek onların oynadıkları kuponları bizim nasıl oynayabileceğimizi göstereceğim. Size biraz nesine nokta com'u tanıtacağım. Nesine nokta com'un diğer iddia sitelerinden, bahis sitelerinden farkının ve avantajlarını anlatacağım. Beni dikkatlice dinlerseniz sizin yararınıza olur arkadaşlar. Hemen ben şimdi başlıyorum. Gördüğünüz gibi tasarımı hoş bir site. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra gördüğünüz gibi üst tarafta kupondaş, hemen giriş yaptıktan sonra yanında para çek, para yatır, hemen oyna. Bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu, ne, bu nesine nokta com'un en büyük avantajlarından biri. Nesine nokta com'a Vodafone, Avea, Turkcell kontürleri üzerinden para yükleyebiliyorsunuz. Şimdi hemen size onun kanıtını göstereyim. Gördüğünüz gibi burada para yatıra tıklayıp para yatırmasına, para yatırma sayfasına girdiğiniz zaman en üstte zaten Turkcell mobil ödeme, Avea mobil ödeme, Vodafone mobil ödeme yazar. Atıyorum siz Turkcell'e girdiniz. Turkcell mobil ödemenin üstüne tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bizden telefon numaramızı ve kaç T L göndereceğimizi yazmamızı istiyor. Telefon numaranızı ve kaç T L göndereceğinizi girdikten sonra telefonunuza bir mesaj gelecek. Mesajı, mesajı onayladıktan sonra arkadaşlar nesine nokta com'a otuz beş T L yüklediyseniz otuz beş T L gelmeyecek. beş T L üzerinden örnek verirsek beş T L'nin yetmiş beş kuruş kesiliyor arkadaşlar. Zaten bunun kesilmesi için de sizden bir onay, onay mesajı alıyor. Yani evet yazmanızı istiyor. Zaten onu onaylarsanız o paranız yüklenecek. Gördüğünüz gibi ben yüklemiştim kaç defa. Ama burada yirmi beş kuruş kalıyor sürekli. İki misli oynuyordum arkadaşlar. Sürekli yirmi beş kuruş kalıyor böyle. Bu yirmi beş kuruş, bu yirmi beş kuruşlar da bir iki bir iki. En son bir iki mislilik kupon yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim asıl konumuza. Kazananlar takımında bildiğiniz gibi büyük kuponlar oynanıyor. Ve tutması bizim yaptığımız kuponların tutmasından daha fazla.
Yani sürekli tutturan insanlar var orada. İddiadan, futboldan çok iyi anlayan insanlar var. Yani onların oynadıkları kupon oynarsanız, eğer kendinize güvenmiyorsanız ya da yeni başladıysanız, iddiadan anlamıyorsanız, illa da oynayacaksanız onların kuponlarından yararlanarak siz de kupon yaparsanız tutma ihtimali sizin yapacağınız kuponun tutma ihtimalinden daha yüksek olacaktır arkadaşlar. Hemen futbolun üstüne geldiğimiz zaman aşağıda kazanan on o yazıyor. Kazanan on yazıyor. Buraya tıkladığımız zaman zaten orada kazanan onda yapan, pardon arkadaşlar konuşamadım. Kazanan onda olanların kuponları görünür. İlk önce bunun kanıtları ile ilgili kazananlar ka-, kazananlar takımına gidiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada oynanabilecek kuponlar görünüyor. Burada sa-, sadece oynanabilir kuponlara göster kutucuğunu işaretlediğimiz zaman sadece oynayabileceğimiz kuponlar önümüze gelir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki T L'ye çok büyük paralar veriyor. dört yüz T L sistem, sistem oynayanlar var, ideal var, banko var. Yani kendi bütçenize göre kuponlar bulabilirsiniz arkadaşlar burada. İlla bu kuponların aynısını oynamanıza gerek yok. Bu kuponlardan fikir alsanız yeter arkadaşlar. Ortaya bir şeyler çıkarsanız yeter. Yani size güzel bir mantık sunacaktır. Yani güzel bir fikir sunacaktır bu kuponlar. Bu da nesine nokta com'un ayrıcalığı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrar bu kazanan onda kazanan arkadaşların ne kadar kazandıklarını, hangi maçlardan kazandıklarını göstereceğim. Bakalım hangi arkadaşlar bugün ne kadar kazanmışlar. Şimdi futbolun üstüne tekrar geliyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi burada popüler bahisler var. Onlara da, o popüler bahis, bahislere de bakabilirsiniz. Ona göre de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu-, bunlar da çok mantıklı şeyler. Tekrar futbolun üstüne geliyoruz arkadaşlar. Burada kazananlar takımı ve kazanan var. Kazanan ona tıkladığımız zaman kazanılan iddialar önümüze çıkar arkadaşlar. Daha demin dediğim gibi.
Gördüğünüz gibi arkadaşımız dokuz yüz altmış T L basmış. Ali Yüce sıfır bir adlı arkadaşımız dokuz yüz altmış T L basmış. Sistem altı oynamış. Yani sistem oynamamış. Zaten altı tane maç var. Toplam oran yirmi T L elli dokuz kuruş. Bütün maçları tutmuş. Aldığı para arkadaşlar on sekiz bin yüz on iki virgül otuz yedi kuruş. Evet, aşağıda yine Mehmet altmış altı adlı arkadaşımız dokuz yüz altmış misli basmış. üç maç yazmış. on beş altmış üç oranla kuponu on üç bin sekiz yüz yirmi dört T L kırk kuruş vermiş arkadaşlar. Yine aşağıda aynı şekilde Oğuz X X X arkadaşımız, değişik bir ismi var bu arada. beş yüz dört misli basmış. on sekiz doksan dört orana sekiz milyar dokuz yüz on beş T L sıfır yani üç kuruş tutturmuş arkadaşlar. Aşağıda da M M K Orhan, çok güzel isim varmış arkadaşlar, ben de çok beğendim. Evet, M K Orhan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani sağdaki bütün maçları yazmış. Bütün basketbol maçlarını yazmış. Ama şurada sayalım kaç tane maç yazdığını. dokuz tane maç yazmış arkadaşlar. sekizi tutmuş. Zaten arkadaşımızın misli oynamış. Kupon bedeli beş yüz elli milyon. Toplam oran otuz bir milyar, otuz bir milyar beş yüz yetmiş üç T L elli bir kuruş arkadaşlar. Eğer ki bu maçta tutsaydı arkadaşlar, şimdi bu adam trilyonluk olmuştu. Zaten beş yüz elli misli basmış ama beş yüz elli T L'den aldığı para sekiz milyar altı yüz kırk sekiz milyon elli üç kuruş arkadaşlar. Evet, yine aşağı geliyoruz. Aşağıda da efsane alt F, efsane alt F B adlı bir arkadaşımıza arkadaşımız var. Gördüğünüz gibi altı maç yazmış. Sistem dört beş altı oynamış. beş maç tutmuş. Toplam oranı elli üç bin yedi yüz altmış yedi virgül altmış dokuz kuruşmuş. yirmi iki T L basmış. Gerçekten yirmi iki T L çok büyük bir para almış diğer diğerlere göre. yedi milyar dokuz yüz kırk sekiz milyon elli iki kuruş almış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oranlar da çok sağlam. dokuz, beş, hep beşlik, dokuzluk, dört ellilik oranlar tutturmuş. dört yirmi beşlik oranlar tutturmuş. Bir tek Crystal Palace Cardiff maçında yapmış arkadaşlar.
Belki o da en güvendiği maç olabilir arkadaşlar. Bazen böyle şeyler oluyor. Evet, yine Mizma altmış yedi adlı arkadaşımızın tek maç oynadığı kupona bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek maç yazmış. Tahmin skor oynamış. Toplam oran yirmi altı. üç yüz T L basmış. üç yüz T L tek maçı aldığı para yedi milyar üç yüz kırk dört milyon kırk kuruş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün çok tutturan olmuş arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yine Malatyalım diye bir arkadaşımız var arkadaşlar. dokuz yüz altmış T L basmış. beş maç yapmış. yedi seksen dört oranlı kuponuna yedi milyar doksan altı T L elli yedi kuruş almış arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yine Emrah Türk diye bir arkadaşımız beş yüz T L basmış. Oranı on dört virgül kırk yedi kuruşmuş. beş, beş maç yapmış ve on dört kırk yedi oranlık kuponuna altı milyar sekiz yüz otuz altı virgül sıfır dört kuruş almış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben direkt kısa kısa geçiyorum. Burada da arkadaşımız dokuz yüz altmış T L'ye altı milyar dört yüz on üç virgül sıfır dört kuruş almış arkadaşlar. Evet, burada da gördüğünüz gibi arkadaşımız sekiz yüz T L'ye sekiz yüz otuz beş oranlı kuponuna altı milyar üç yüz otuz yedi virgül doksan bir kuruş almış arkadaşlar. Evet, nesine nokta com'un diğer ayrıcalıklarından, diğer ayrıcalıklarından birisi de çoğu, çoğu maçlarının kesintisiz H D donmadan izleyebilmeniz, ücretsiz izleyebilmeniz. Tabi izlemek için kuponunuzun yatmış, yatmış vaziyette olması lazım arkadaşlar. Kuponunuzu oynamış olmanız lazım, yoksa izleyemezsiniz. Evet, şimdi bunun kanıtını sizlere göstereyim. Futbola tıklayıp bahislere tıkladığınız zaman burada kırmızı televizyon işareti olanlar izlenebilecek maçlardır. Gördüğünüz gibi üstüne geldiğim zaman bu maç nesine, nesine nokta com'da canlı olarak yayınlanacaktır. Kupon ekle, ücretsiz izle diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Bakın gördüğünüz gibi çoğunda da kırmızı televizyon rengi var. Yani maçların çoğunu izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da nesine nokta com'un size tanıdığı çok büyük bir ayrıcalık. Neredeyse hiçbir sitede yok arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi at yarışı, spor toto, milli piyango, uzun vadeli basketbol hepsini oynayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Burada anlamadığınız yerler falan varsa videolu eğitimler falan da var arkadaşlar. Bu da nesine nokta com'un büyük bir ayrıcalığı. Evet, bir de iletişime geçerek paranız yatmadığı zaman, yatmaması biraz zor ama eğer ki bir aksaklık olur yatmazsa nesine nokta com'la anında iletişime geçebiliyorsunuz. Yani nesine nokta com bu sorunu anında iletiyor arkadaşlar. Anında düzeltiyor. İşte bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nesine nokta com size anlattığım kadarıyla güzel bir site. Eminim siz de beğeneceksinizdir. Size faydam dokunduysa ne mutlu bana arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Abone olursanız destek amaçlı ve videoların yanındaki ya da videoda videonun içindeki reklamlara tıklayarak destek olursanız arkadaşlar seviniriz. Hepinize iyi akşamlar.